<clears throat> Neyse şu şeyi izleyelim.
Kabe'nin şeyi çok ilginç, evet.
Kabe'nin üzerindeki melek iniyor görüntülerini.
Allah Allah. La havle ve la. Nasıl duymadık ya? Abdülsamed'in oğlu değil.
Birkaç ayrı kamera kaydı yani. Hocam bakın görünüyor.
Abdülsamed'in oğlu okuyacak.
Ha şey.
Bakın bakın indi.
Allah Allah Allah.
Tek kamera değil yani, ayrı ayrı yerlerden tek tek.
Yani bunu ama Kabe'de zaten kaç yönden devamlı kamera vardır.
İşte o yüzden o birkaç kamera yani bir kişi yapmış, bakın geliyor geliyor.
Sabit kameralar var. Abdülsamet bu da ne okuyor mu be?
Bu dışarıda bir yerden geliyor mesela aynı şey.
Bir şaşırıyor. Allah Allah.
O şey misafir sarayı galiba.
Yok, bu da onun köşesi.
Bu mu?
Allah Allah.
Kabe'nin üstü görüyor musun?
Üstü ha.
Görüntülerin Kabe.
Ne İngilizce mi?
Çünkü Kabe'nin temiz
Kabe'nin üstüne melek
Üstü ya. Sattım Kabe.
açık görüntü, temiz görüntü.
Allah Allah. Ha bu net. Allah Allah.
Simurg gibi.
Ne gibi?
Simurg.
Simurg bu
Evet, o efsanevi.
efsanevi kuş.
Efsane kuş.
Farsçada çok geçer. Farsça şeylerde çok geçer.
Evet.
Anka gibi.
Anka gibi. Evet.
Ve tekrar gidiyor.
Tekrar yükseliyor. Tekrar göğe.
Yükseliyor.
Tekrar yükselip gidiyor.
Allah Allah. Bu şey de Kadir Suresinde tenezzelül melâiketu ve ruhu fiyâ. Melekler iner de iner diyor. Ruh da iner Cebrail Aleyhisselam için. Fakat bu tabii doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Hepten gayba imandayız şu anda da. Bazı bir alamet gösterir ama meleklerin Kadir Gecesi indiği kesin Kur'an ayetiyle sabittir. Bir de çok hadislerde geçer, o da bir ilginç şimdi. Evvela Kabe'nin üstüne inerler, oraya sancak koyarlar diye. Regaib Gecesi hakkında falan bütün o Gunye'de falan Abdülkadir bütün kitaplarda o rivayetler geçer. Burada da Kabe'nin üstüne iniyor yani. Onlar hadiste geçiyor.
Peki Kadir